Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Car Simulator 2'de bugün yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Yeni araba alma vakti geldi. Şu an evimizdeyiz. Havuzlu villada biliyorsunuz. Bugün çok istenen, Allah kapıya takıldık. Çok istediğiniz bir arabayı alacağım. Şimdi ben hangi galeriden alacağımızı göstereceğim. Bakalım sizler doğru tahminde bulunacak mısınız? Hangi arabayı alacağımız konusunda. Bence sıkı takipçiler emindir. Şu arabayı kesin alacak diye söylüyordur ama ben şimdi size göstereceğim. Bugün diyorum ki ben bayağıdır sanki Supra'yı kullanmadık arkadaşlar. Bayağıdır Supra'yı almadık. Supra ile bugün yola çıkalım. Hangi arabayı alacağımızı birazdan size bir göstereceğim. Siz tahmin edeceksiniz. Şimdi galeriden hemen şurada bir araç var arkadaşlar. Yani buradaki 4, 8, 10 araçtan bir tanesini bugün satın alacağız. Yorumlarda çok istenilen, abi bu arabayı al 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 diye bayağı bir yorum gelen bir araç. Acaba buradan hangisi? Şimdi burada iki tanesi çok kafanızda eminim. Ya o ya o diyorsunuz. Eminim hangisi olduğunu söylemeyeceğim ama biliyorum hangisini tahmin ettiğinizi. Bugün çok istenilen bir arabayı satın alacağız arkadaşlar. Bence çok seveceksiniz. Şimdi şehre doğru gideceğiz. Galeriye doğru gideceğiz. Arabamızı satın alacağız. Ve arabamızı sahilde konak var ya, oraya bırakacağız arkadaşlar. Burada yer yok çünkü. Oraya bırakacağız. Çok güzel bir araba. Ülkemizde de çok çok kullanılan bir araç. Bakalım beğenecek misiniz? Yeni arabalar bu ara sık sık gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yalnız Supra gücünü unutmuşuz ya. Abi araba. Vay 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 vay. Ama yine şöyle söyleyeyim abi. Supra ne kadar iyi drift yapsa da M5'in drifti her zaman çok daha iyi oldu. Bunu hep söylüyorum. Drift deyince ben bu oyunda M5 derim arkadaşlar. Gerisi gerçekten hikaye. Tamam, Supra da çok güzel bir araç. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Drift aracıdır gerçek hayatta. Ama benim için bu oyunda M5 arkadaşlar drift aracı. Çok çok güzel drift yapıyoruz. Ve hiç çarpmıyorum onunla giderken neredeyse. Ama bunda bakın, Supra'da çok fazla kontrol kaybediyorum. Çok fazla çarpıyorum ve çok fazla dönüyor arkadaşlar bu araba. Ya da ben tam kontrol edemiyorum. Bak gene çarptık zaten. En iyisi biz şu drift'i kapatalım. Rahatça gidelim. Yeni araba şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel araba. Gerçekten güzel araba. Seveceğiniz bir araba olacak da biz nereye gidiyoruz abi ya? O da aşağıda bayağı yerimiz varmış. Çok uzaktaydık. Diğer şehirden geliyoruz çünkü git git bitmiyor resmen. Bakalım yeni arabayı beğenecek misiniz? Hemen bir top speed denemesi yapacağız. Aracın yol tutuşuna bakacağız ve kısa bir test de yapmış olacağız tabii ki. Alıp bırakmayacağız öyle. Testimizi yapacağız. Abi bir dön, hızlı dön ya. Senin yüzünden vurduk ya. Biraz hızlı dön ya. Neyse dur bakayım. Şuradan bir yerden çıkabiliyor muyuz? Şurada bir geçiş var gibi duruyor. Aynen öyle abi. Şuradan sola dönüşümü yapıyorum. Araba Supra çok güzel araba arkadaşlar. Supra'ya diyecek bir şey yok ama işte Yani drift konusunda M5'in yeri başka. Gerçekten M5'in yeri başka. Şimdi şu arka tarafa geçeceğim. İleriden dönüp gelelim. Hatta şuradan dönsem olur mu? Olur ya. Bu galeri değil miydi abi? Bir bakıyorum hemen. Aynen burası. Yeni arabaya hazır mısınız? Çok güzel bir araba dediğim gibi. Çok istenilen bir araçtı. Bugün bunu alıp hemen testimize başlayacağız. Yeni arabayı, daha doğrusu hangi yeni arabaları istiyorsunuz bundan sonra yine yazarsınız yorumlarınızı ve ben de onları sizler için almaya çalışacağım arkadaşlar. Oyundaki tüm arabaları alacağız, merak etmeyin. Şimdi bak 5 tane burada, 5 tane de burada var. Şimdi abi bu Koenigsegg falan biz bunlar şu an bizi aşar. Aa, Koenigsegg şeymiş. Kripto parayla alınıyormuş. 280 bin kripto para ne kadarmış? Yani şunu alsak 134 TL'ymiş. İleride alabiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada bir 352 binlik araç var. Bak bu arabayı da mesela çok istiyordunuz ama bugün bunu almıyoruz arkadaşlar. Bu M5 E60 kasa. Biz M5'in yenisini aldık biliyorsunuz. Bunu da çok istiyorsunuz. Onu da alacağım. Burada bir Lexus sanırım ikisi de. Aynen bu gerçek paraylaymış. Şimdi abi anladınız siz artık. i8 zaten var. Porsche'nin bu hangisiydi? Panamera mı bu? Bir bakayım. Aynen Panamera 149 TL. Gerçek parayla. i8 zaten var. Yine burada bir Mercedes GLC mi GLE mi tam emin değilim. 306 binmiş. Bizim şu an 369 bin liramız var. Drift King zaten almıştık. Ve karşınızda Octavia. Skoda Octavia'yı bugün satın alacaktım arkadaşlar. Yorumlarda çok istemiştiniz bu arabayı. Birçoğunuzun da belki bindiği ailesinde olan arabalardan bir tanesi. Bagajı falan oldukça geniş gördüğünüz gibi. 275 bin bir fiyatı var. Ne oldu? Takıldık, gidemiyoruz. Bir içine bineceğim. Bir kontrollerimi yapacağım. Ondan sonra satın alıp geziye başlayacağız abi. İçini görüyorsunuz. Skoda Octavia'nın içini bilmiyorum ama herhalde yakındır. Orijinale yakın şekilde yapılmıştır. Gayet güzel gözüküyor. O zaman bu arabayı satın alalım. Skoda Octavia alıyorum. Tamam, el kaldırıyor bana. Evet arkadaşlar, arabamız, yeni arabamız artık şöyle satın aldım gitti. 275 bin verdim. Elimizde 94 bin lira kaldı. Yine bundan sonra para kasacağız ve kastığımız paralarla yeni arabalar, garajlar ve evler satın alacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Abi arabanın içi çok güzel gözüküyor yalnız gördüğünüz gibi. Camları açalım, hava sıcak. Klima olsa klimayı açardık ama klima yok abi. Çok iyi duruyor gerçekten. Şöyle gördüğünüz gibi ülkemizde de çok kullanılan bir araba olduğu için bol bol seveceğinizi düşündüğüm bir araç. 100 araç taslağımız oldu bu arada arkadaşlar. Taslakları değerlendireceğiz. Kapım açık.
Ha, camlar açıkken de mi o işareti yapıyor? Bak onu bilmiyordum ben. Abi camlar açıkken de şey yapıyormuş. Bu şu kırmızı gözüküyormuş. Şimdi hemen ufak bir bak, bu arabanın drift modu açık değil mesela, gördünüz mü? Sağ tarafta drift özelliğini göstermiyor arkadaşlar. Drift modu bu arabada açık değil. Ya keşke her arabada açık olsa. Polis. Bak gene aldık. Alır almaz polis peşimize düştü. Aynı Supra'da olduğu gibi arkadaşlar. Supra'da da böyle oldu. Allah, yol sandım orayı. Supra'da da böyle oldu. Alır almaz yakalattık. Yakalayacak bizi. Çok hızlı geliyor. Abi yakalanacağız. Vallahi menü yapacağım şimdi bak. Vallahi menü yapacağım arkadaşlar. Şansa bakın. Vallahi şansa bakın. Tamam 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 tamam. O buraya gelemez. Geliyor mu ya? Heh, o tarafta kaldı. Abi önümü göremiyorum ya. Şu an çok şeyim, garip oldum. Abi bir anda çok saçma sapan bir şekilde polisler düştü peşime. Ve araba yavaş olduğu için çok hızlı yetişiyorlar ya. Abi çok hızlı geliyor ya. Kaçmam lazım. Arabayı yakalatmak istemiyorum arkadaşlar. İlk günden hemen peşimize düştüler ya. Vallahi yeter artık bu. Polisler peşimizi bırakmıyor. 9 saniye kaldı. Artık bu saatten sonra herhalde yetişemezler. Abi bu ne ya? Vallahi bu ne arkadaşlar ya? Abi biraz rahat bırakın bizi ya. Tamam. Kaçtık. Evet, 440 çok verdin ya. Vallahi çok verdin. Şimdi karşı şehire geçeceğim. Hemen oradan havalimanı yapacağız. Top speed yapacağız. Bu arada zaten polisten kaçış performansında görmüş oldunuz. Bu arabanın yol tutuşu beğendim arkadaşlar. Sonuçta hızlı bir araba değil bu. Ona rağmen gerçekten güzel bir yol tutuşa sahip. Hızlanması fena değil. Yani çok hızlı bir şekilde 200 civarı hıza ulaşabiliyoruz. Biraz kaza yaptık ama o kadar olur <laughs> yani. M5 değil bu arkadaşlar. M5 değil. Bakın hızlanmasına dikkat edin. Havalimanına doğru gidiyorum. Hem bu arada yol tutuş, viraj performansı, tüm testlerimizi yapmış oluyoruz. Böyle de kafadan direğe çarpıyoruz tabii ki. Sevdim ben bu Octavia'yı ya. Gerçekten güzel araba. Yani görüntüsü falan çok güzel Octavia'nın. Hıza da dikkat edin. Dediğim gibi hem burada test hem havalimanında test yapacağım. Şu an bakın hızlanması gerçekten başarılı. Ya abi bir de çarpmasam ya. Abi bir de çarpmasam keşke. Çarpmasam ne güzel gidiyoruz. Abi trafiği biraz azaltayım, ne yapayım ya da kalsın ya. Zaten test havalimanında yapacağız. Bir de şehirde yine test yapacağız ama önce havalimanına gidelim. Şu an bakın. Abi soluksuz bir şekilde 190-200 yapıyor. Araba gerçekten güzel gidiyor ya. Baksana 230. 240 arabaya vurdum, bilerek vurdum bu sefer. Yani hiç zorlanmadan 240 kilometreye sorunsuz çıkıyor bu araba zaten. Abi Octavia ya gerçekten çok iyi araç. Gerçekten çok güzel. Şimdi havalimanına geldik. Bir soldan sağ, sonra sağdan sola iki kere hız testi yapacağım. Daha sonra şehir merkezine doğru tekrardan yol alacağız. Dörtlerimiz nasıl?
Abi gayet güzel farlarımız çok iyi. Sislerle beraber yanıyor. Bayağı da aydınlatması çok iyi gördüğünüz gibi. Çok güzel bir araba almışız arkadaşlar. Vallahi bunu siz istediniz. Ben değil. Siz istediniz, aldım ben de. Skoda Octavia artık garajımızda. O tabii ki önce bunu diğer eve götüreceğim. Oraya bırakacağım. Yoksa kafasına göre bir yere atıyor oyun. Hazır mıyız? 240'ı zaten yolda gördük. 240'tan daha iyi bir hız yapmam lazım. Bakalım abi, bazen yolda test yapmak daha iyi oluyor. Buraya yol kısıtlı. Yani 240'ı bile göremeyebiliriz burada. Diyeceğim de görürüz ya. Görürüz, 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 görürüz. Oo, çok iyi gidiyor. 240'ı geçti. 250, 50, 50, 49. 250 top speed arkadaşlar. Yani 250'den daha yukarıya çıkmıyor bu araba. Bence yani ucuz bir araba sonuç olarak bu arabaya göre cidden çok güzel bir hızı var. Bir de bu tarafa doğru yapalım. Abi bakın şimdi. Bu araç gerçekten 250 kilometre hız ulaşması çok çok iyi arkadaşlar. Ucuz bir araba. 276 mı verdik? O civarda bir şey. Yani ona rağmen bu kadar hızlı gitmesi şaşırtıcı. Daha bunu yükseltme yapmadık. Yükseltme yapsak bu araba uçar. 300'ü bulur arkadaşlar. Bakın. Evet. 249, 200, 250'yi net görüyor. Dahası yok. Hiç daha fazla zorlamayalım. 250 kilometreye kadar çıkabilen çok güzel bir araba diyebilirim Skoda Octavia için. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Trafik yoğunluğunu %100 yapıp şehir içinde trafikte bir performans yapacağım. Yani trafik içerisinde, yoğun trafikte bu arabayla böyle rahat bir şekilde seyahat edebilecek miyiz? Göreceğiz. Araçların arasından rahat geçebiliyor muyuz? Ona da bir kontrol edeceğim. Çünkü bu önemli. Araç biraz sedan olduğu için büyük araba rahat şekilde geçemeyebiliriz arabaların arasından. Başlıyorum abi. Bakın şimdi. %100 trafik var. Ama abi gördüğünüz gibi araç gayet güzel. Araçların arasından kıvrak bir şekilde gidebiliyor. Ve böyle de çarpabiliyor. O da benim hatam ama performans iyi gözüküyor. Tabii daha gideceğiz. Biraz tur atacağız şehrin içinde. Abi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Biraz ağır bir araç arkadaşlar. Yani dönüşler böyle hemen dönmüyor. Onu söyleyeyim. Kullananlar bilecektir. Biraz dönerken zorlanıyor. Hafiften böyle yavaşça dönmeye çalışıyor. Ani hareket yapamıyorsunuz. Ama o da sedan, büyük araç, ağır araç, ondan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ama onun dışında yani biraz direkleri devirdik ama bence güzel ya. Yani daha iyi olabilir tabii ki ama sonuçta bu araba bir pahalı bir araç değil. Bir M5 değil, Veneno değil sonuçta. Çok da fazla bir şey beklememek lazım. Ama 250 kilometreye kadar çok güzel hızlanan bir araç. Yol tutuşu gayet iyi gördüğünüz gibi. Fren testi yaptık mı hiç? Yapmadık. Bir frenlere asıldım.
Abi çok iyi ya. 2 saniye bile sürmedi durmamız herhalde. Çok çok hızlı bir şekilde tutuyor frenler. Bayağı bir iyi. Depoyu hiç fullemedik. Bir depoyla kaç kilometre gider hiç test etmedik ama ilerleyen zamanlarda test edeceğiz. M5'i yaptık biliyorsunuz. Kaç? 27 kilometre mi gittik ne? Öyle bir şeydi. Diğer araçlarda kontrol edeceğiz. Araç gerçekten çok sağlam. Keşke drift modu aktif olsaydı arkadaşlar. Ya drift modu aktif değil ama ben şöyle kendimi kaydırmaya çalışacağım. Yani abi kumda biraz rahat olur diye deniyorum. Hani kayıyor tamam ama yani drift modu aktif olsa çok dur. Camları kapatalım abi. İçeri toz duman oldu ya. Dışarıdan gözüküyor mu camın kapanması bakayım. Abi kapasana camları. Ha, kapalıymış abi. Kapalı olduğunu anlamıyorum ki. Niye hala bu ışık yanıyor peki? Dur bakayım. Şunu da kapatayım bir. Dışarıdan gözükmüyor kapandığı. Ha şimdi kapandı. <laughs> Garip. Neyse aracın içine şöyle daha iyi bakın. Abi araç gayet güzel. Otomatik araç gördüğünüz gibi zaten. Fıstık gibi araba arkadaşlar. Multimedya ekranı, güzel direksiyonu falan var. Ha, drift deniyorum ama yok abi bu arabayla drift olmuyor arkadaşlar. Ama drift modu aktif olsaydı emin olun çok güzel drift yapardık biz bu arabayla. O zaman artık garajımıza, sahildeki konağımıza geldik. Arabamız artık burada kalacak bundan sonra arkadaşlar. Yeri bura olsun. Çünkü diğer evimizde, villada yer yok maalesef. Şuradan başlayalım abi. Hemen abi çizgi gözükmüyor da neyse zaten kendisi park edecek. Çok güzel bir araba almışız diyebilirim sizlere. Gerçekten güzel. Zaten sizin bak oyun gene çöktü. Bir de böyle bir sıkıntısı var. Böyle bir saçmalıyor. Oyun hata veriyor. Bu yeni çıktı. Önceden yoktu yani. Ama şöyle ben bir burada kalsın. Zaten bırakacaktık, bitirecektik. Böyle bir saçmalık var. Ara ara oluyor. Çok olmasa da. Güzel bir araba aldık. Skoda Octavia hayırlı olsun. Yeni arabalar gelecek. Siz yazarsınız hangi araba istiyorsunuz ya da ne istiyorsunuz oyunda. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.